Evet, şu anda <clears throat> göldeyim. Kayaking yapıyorum. Akşam saat sekiz filan, çok sessiz, sakin, ee, güzel bir akşam. Bir iki tane tekne var komşulardan, e, balık tutuyorlar. Birazdan e, kameranın ön tarafını çekeceğim. E, öyle ufaktan bir seyahat yapacağız. E, burası benim çok sevdiğim bir yer. Sakin arkadaşlar. Yeşil, on numara bir yer. Evet, birisi jet ski ile takılıyor orada. Biraz ses yapabilir. Dur bakalım, biraz uzaklaşsın. Kameranın önüne çekip muhabbet edelim. İşte benim ev o tarafta. Şöyle dönelim. Hep kayak da var. Jet ski'nin yaptığı dalga var, biraz sallanıyor. Arkadaşlar evet, şöyle bir yandan ben kürek çekeyim. Bir arada kürek de çektim, bilmiyorum söyledim mi? Beşiktaş Kürek Kulübü'nde. Lise zamanında. Pendik'te kürek kulübü vardı Beşiktaş'ın. Şöyle göstereyim gölü. Evet, burası gayet böyle yeşillik bir yer. Ve çok fazla ev yok. Ee, ormanlık yeşillik bir yer. Böyle göl Türkiye'de, İstanbul'da Sapanca'da var. Şöyle yapayım bir yandan. Sapanca'daki göl, Sapanca'da da e, teyzem Sapanca'da, yani Sapanca'da iyi bildiğim bir yer. Böyle bir göl Sapanca'da vardı. Ne oldu o göl biliyor musunuz? Her taraf site oldu. Ben çocukken yok siteler biteler. Bir yerleri vardı. Şimdi her yer site oldu. Acayip Bodrum gibi bir yer oldu. Tadı kaçtı. Bakın burası kaç yıllık. Ama burada hiç öyle bir e, şey yok. Söyleyeyim. Bir siteler, miteler bilmem mi. Yağmalama yok. Zaten yapamazsınız yani. Eyalet böyle bir şeye izin vermez. Hop. Pardon. Yani o yapılanma olayına ben Türkiye'de en ayar olduğum konulardan biri. Yani gerek Boğaz'ın öyle anasını ağlattılar, gerek İstanbul'un güzel ormanlarının anasını ağlattılar, o Beykoz ormanlarının. Belgrad ormanlarının bir kısmını biçtiler.
Güneyde desen, yani her güneye gidişimde bakıyorum yeni yeni alanlar imara açılmış. Yani o doğal güzellikler birilerine peşkeş çekmek uğruna, birilerini zengin etme uğruna o güzelim yerler e, satılıyor. İmara açılıyor. Dolayısıyla doğal güzelliğimizi kaybediyoruz. Yani öyle rantlaşma, öyle yapılaşma, öyle betonermeler yapıldı ki yani insanın içi ağlıyor gerçekten. Buradaki şeyi görünce yani Türkiye'yi kıyaslama, kıyaslıyorsun otomatikman. Türk olduğun için, oradan geldiğin için arada dağlar kadar fark var arkadaşlar. Şimdi bu dağlar kadar fark dediğim gibi bakın burada doğanın içerisindeyiz biz. Yani Amerika'da böyle böyle parkları, kamuya ait olan yerleri öyle kafana göre yok adamını bulup hükümetten adamını bul, ne bileyim ben belediyeden filan böyle mevzular yapamazsın, mümkün değil. Ama maalesef e, Türkiye'de anasını ağlattılar. Her yeri peşkeş çektiler. O güzelim yerler. Bodrum'a gittim. Havalimanından doğru arabayla geliyorum. Bakıyorum etrafa. Bir sürü otel, bir sürü beton, beton. Yani bir sürü ev, site. Oraya binalar yapıyorlar. Çirkin çirkin. Bodrum'da tekneyle şöyle çıktığınızda sahilden doğru gidin. Sahilden bakın yapılaşmaya. Yani benim şu gördüğüm manzaraya bakın etrafa. Bir de oraya bakın. Yazık. Çünkü bu aslında kamu malı. Kamu malı ne demektir arkadaşlar? Onu da bahsedeyim genç arkadaşlara. Yani kamu malı senin malın demektir. Sana ait. Ya nasıl babanın bahçesi var, arazisi var. Aslında orası da senin. Senin yerin. Senin de orada hakkın var. Yani senin yerin aslında gasp ediliyor. Bürokratlar tarafından, belediye tarafından, ne bileyim ben, gerekirse daha büyükleri, daha böyle hükümete yakın taraflardan. Yani yıllarca böyle bir talan edildi. Son yıllarda bu iyice ayyuka çıktı. Ee, yani enteresan. Bakın şimdi şu etrafa bakın. Bakın karşısı. Ops. Tekne dalga yaptı. Bakın karşısı görüyor musunuz? Hiç yapılaşma var mı? Şöyle döneyim. Bakın.
Görüyor musunuz? Bak. İskelenin orası benim. Evet bakın. Yani evler var. Ama öyle bir yapılaşma, yağma yok. Bu neden oluyor söyleyeyim ben size. Şöyle biraz gidelim. Bunun olmasının sebebi çünkü kimse sesini çıkartmıyor arkadaşlar. Kimse sesini çıkartmıyor. Yani demiyor ki insanlar, ulan burası bizim aslında babamızın yeri, atamızın yeri. Gerçekten öyle. Yani kamunun malı, devletin malı. Devletin malı ne demek biliyor musun? Devletin malı senin malın demek. Devlet diye bir tane birisi yok. Devlet demek sen demeksin. Devlete ait demek sana ait demek. Devletin malı deniz, yemeyen domuz anlayışı maalesef Türkiye'de yıllardır var. Şimdi Amerika'da bu neden olmuyor? Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi insanoğlu her yerde aç gözlüdür. İnsanoğluna fırsat verirsen her yerde doğayı filan düşünmez, ee, katleder, yeter ki oradan para kazanabilsin. Sen buna izin verirsen yaparlar. Yani Amerika'da insanlar zannetmeyin çok daha ee, ne bileyim ben devlet malını koruyorlar filan. Daha ahlaklılar. Gerçi o da tartışılabilir. Olabilir de yani Amerika'nın kendi yerli halkında e, şimdi insanlar Amerika'yı sever sevmez ayrı ama Amerika'nın yerli halkın, yani kendi halkından bahsedeyim ben. E, halkı iyidir yani, onu söyleyeyim size. Neyse, konumuz o değil ama şimdi burada insanlara fırsat versen, dünyanın her yerinde olduğu gibi bu insanlar burayı bunlar da kurarlar. Şimdi bu adamın kafası çalışmıyor mu? Kalksın yani şu arkamda, dur bakayım, şu arkamda gördüğün şu ormana çıksın şey kursun. Bir tane site kursun. Otel yapsın. Bakın burada otel yok. Bunlar hep şahıslara ait evlerdir. Şimdi otel kursun. Milyonlar kazansın değil mi? Gelsin buraya bir Trump Residence kursun. Kurmazlar mı? Kurarlar. Neden kurmuyorlar? Çünkü devlet buna izin vermiyor. Yani devlet dediğim eyalet buna izin vermiyor. New York State buna izin vermiyor. Ya da başka bir state. Yani burada Amerika'da böyle ben ormanı şey yapayım, adamını bulayım, sokayım, yağlam, yağmalayayım, oradan çıkar yapayım, rant elde edeyim filan. Mümkün değil böyle bir şey olması. Millet ayağa kalkar.
O yüzden burası, bakın bu benim arkada bu, bu gölevi bin dokuz yüz otuzda kurulmuş. bin dokuz yüz otuzda bir e, diş hekimiymiş buranın ilk sahibi, yapan herifi. Yani bu tam da diş hekimiymiş. bin dokuz yüz otuzda. Bakın o zamandan beri değişiklik yok. Buradaki evler böyle yeni evler değildir. Kaç yıllık evlerdir. Niye? Devlet buna müsaade etmez. Yoksa müsaade edilse yapılırdı. Mesela Long Island diye bir yer var şeyde, yine New York'ta. Bazen benim denize gittiğim yer, okyanusa gittiğim yer yani daha doğrusu. Atlantik'te. Kocaman kilometrelerce uzunluğunda ada üzerinde uzun ada. O Long Island'da oturan bir sürü insan var. Bazı bölgeleri zengin bölge. Zenginler var. Zamanında onlar orayı zenginler kulüp gibi yapmak istemişler. Yani demişler ki biz burada oturuyoruz kardeşim. Buraya Long Island dışında ikamet eden hiç kimse gelmesin filan e, demeye çalışmışlar. E, New York eyaleti de o zaman fuck you demiş. E, kabul etmemiş olayı. Yani böyle o kadar zengin olmalarına, nüfus koymalarına rağmen bu iş olmamış. E, Long Island herkesin gidebildiği bir yer. Şimdi Türkiye'de olsa bu muhtemelen yer koyarlardı. Ya çok açık konuşuyorum bakın. Şu arkamdaki, önümdeki, şu etraftaki yeşillik kadar bozulmamış, rant elde edilmemiş, yenmemiş, soyulmamış bir tane yer var mı Türkiye'de? Ulan nereye giderseniz her yer yağmalanmış. Trabzon'da Uzungöl diye bir yer var. Fotoğraflarını gördüğünüz Uzungöl. Bir de gerçek haline bakın. Göl kenarlarında evler her yerde. Sapanca'da öyle. Yani bunlara bu ruhsatları kim verdi? Belediye verdi. Belediyeden bağlayamadıysa gitti e, İmar Bakanlığı'ndan, Çevre Bakanlığı'ndan işi çözdü. Oradan çözemedi, daha üstüne çıktı. Yani bu yıllardır olan bir şey. Arkadaşlar bu ülke Türkiye yani e, çok güzel doğal güzellikleri, tarihi olan bir yer, muhteşem bir yer ama e, çok kötü bir şekilde yağmalandı. Size şunu söyleyeyim. Yani çoğu gitti de biraz kurtarabilirse kar. E, yani bildiğin beton cenneti olacak. İstanbul olduğu gibi bütün güney sahilleri de böyle. Yani benim elimde yetki olsun. Ciddi bir yetki.
Türkiye'de. Bak size çok açık söyleyeyim. O betonların, o otellerin, o sitelerin, o evlerin hepsini yıktırırım. Direkt yıktırırım. Onun parasını da o yapan müteahhitin yedi bir sülalesinden alırım. Ona izni veren adamın yedi bir sülalesinden faturayı alırım. Yani sadece yapan bir kişi değil. Yedi bir sülalesinden. Yani bunu deyim olarak söylemiyorum. Gerçekten gider amcasının oğlundan da parayı alırım. Bakın Japonya'da intihar ettiğin zaman diyelim ki kendini e, metroda trenin önüne attın. İntihar ettin. Ne yapıyorlar biliyor musun Japon hükümeti? Sen şimdi trenin önüne atladın, tren duruyor. Değil mi? Orada bir zaman kaybı var binlerce insanın. Zaman kaybı demek iş gücü kaybı demek. İş gücü kaybı var, yani para kaybı var. Adamlar bu parayı ölen kişinin ailesinden tanzim ediyorlar. Ondan alıyorlar parayı. Dolayısıyla insanlar <laughs> intihar etmeden önce düşünüyorlar. Ulan intihar edersem ben hadi öldüm gittim de gelecekler ailemin yakasına yapışacaklar. Aynen öyle. Yani böyle kanun bile çıkartılabilir kardeşim. Yolsuzluk mu yaptın? Rant mı eldin? Rantı yapan, yolsuzluğu yapan, buna izin veren müdürü, genel müdürü, belediye başkanı, bakanı, kimse, başbakanı, kimse alayının bütün sülalesinden bu paraların kesilmesi lazım. Yoksa o cennet ülkeye çok e, beton bir ülke olacak. Kimse de betona gelmez arkadaşlar. Yeşile gelir. Benim aslında aa işte oradan para geliyor filan, o politika da yanlış. Her yere beton yapacağına böyle yemyeşil kuru kur. Az otel yap, fiyatı yüksek yap. Fiyatı yüksek yap, parayı oradan kazan. Şu an Türkiye'de otele gidiyorsun, anasını satayım. Adam neredeyse yemeğini veriyor, içmeni veriyor, full, ne derler ona, all inclusive olayları ver, her şey dahil. Ulan her şey dahil ne demek? Yani adam utanmasa gelecek tuvalet kağıdıyla kıçını silecek yani. O kadar her şey dahil. Yani öyle paralar da kazanmıyorlar. Bu nerede var bilmiyorum, böyle her şey dahil olayı başka bir yerde dünyada var mı bilmiyorum. Çünkü her şey dahil nedir yani? <laughs> Her şey dahil. Para kazanamıyorsun. Lüks yap, az gelsin, öz gelsin. Nerede ucuz Rus var? Yiyor, içiyor, sıçıyor. Bir verdiği para sadece otele, her şey dahil, ona da üç kuruş para veriyor. Ondan sonra yiyip içip gidiyorlar. Nerede öyle bir şey var mı? Mümkün mü yani? Dünyanın başka bir yerinde var mı bilmiyorum. Saçma salak bir olay. Onun yerine fiyatı yüksektir. Ha, halk içinde bir bölüm yap. Halk denize girsin.
Çenem açıldı çünkü gerçekten e, ya şu sessizliğe bakın, güzelliğe bakın. Nerede var böyle bir yer Türkiye'de? Böyle bir yer çok var da orijinali korum, koru, e, korunmuş, yağmalanmamış bir yer var mı? Varsa e, söyleyin. Ben açıkçası bilmiyorum. Çünkü Türkiye'de nerede şey var? Güzel bir yer var. Mutlaka yağmalandı. Ben şöyle kayak yaparak e, eve doğru geçiyorum. O yüzden arkadaşlar insanlara fırsat vermeyeceksiniz. İnsanlara fırsat verirseniz her yere kurarlar. Trump bile bir ara şey dedi. Central Park için aa işte arsa ziyan dedi. Buraya bir güzel bir yer yapılır. Kendisi şey ya, müteahhit ya. Yani müteahhit kafası. Göztepe'de bir park vardı. Hala da duruyor park. Merak ediyorum ne zaman oraya çökecekler diye. Çökmediler. O Göztepe Parkı'nda yıllar önce, yirmi beş sene önce bir müteahhit bir tanıdığım vardı. Onunla gidiyoruz. Arabada adamın içi geç, geçiyordu orayı görürken. Ulan diyordu şuraya ne site yapılır filan. Yani görüyorsunuz kafa bu. Ondan sonra her yer beton, her yer çirkin, bir de hikayeden site koyup araya böyle siktir boktan bir tane havuz yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki aa işte şehir içinde vaha. Ulan şehir zaten vahaydı. Sen geldin şehrin içine sıçtın yani. Kusura bakmayın biraz ağzım bozuldu galiba ama insan gerçekten sinirleniyor. Bakın. Şu sessizliğe, şu güzelliğe bakın. Ya. Yap. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Burada kayaking yapıyorum ben. Kayaking. Bilmiyorum Türkçesine. Ee, güzel. Motor sesi yok. Sessiz, sakin. Biraz belimi ağrıtıyor benim bu. O yüzden fazla yapmıyorum. Ee, yani fazla uzun süre şeyde kalmıyorum. Kürek çekmiyorum. Biraz açılıp takılıyorum filan. Durumlar böyle. Evet arkadaşlar. Umarım kafanızı şişirmemişimdir ama dediğim gibi e, siz şimdi belki farkında değilsiniz. Yani Türkiye'de yaşadığınız için bu bir anda olan bir şey değil. Türkiye'de yaşadığınız için bu değişimleri siz yavaş yavaş görüyorsunuz. Yavaş yavaş görüyorsunuz. Yani e, değişimin farkında değilsiniz. Yavaş yavaş olduğu için. Ben direkt farkındayım. Ben Türkiye'ye senede bir kere, bazen iki senede bir geliyorum. Yani yıllardır böyle geldiğim zaman direkt farkı görüyorum. Bir görüyorum böyle Çük gibi bir tane bina dikmişler. on tane bina dikmişler. Yok gökdelen. Bir geliyorum anasını satayım. Acayip acayip çirkin betonlar. Yani şey de yok böyle. Ee, e, estetik mimari bir regulation da yok. Yani bir, bir düzenleme de yok. Herkes kafasına göre. Kimi böyle yapıyor, kimi böyle yapıyor, kimi böyle yapıyor. Herkes kafasına göre bir bina, bir otel yapıyor. Bu da e, ayrı bir konu. Yani doğanın Türkiye'de açıkçası içine ettiler, mahvettiler. Ee, yazık. Yani binlerce yıllık tarihi olan bir yer. Yani düşün bak, burası doğal güzelliği ama buranın tarihi dört yüz beş yüz senelik tarihi var. Yani Side'ye gittim ben. Side'de antik kentin içinden geçtim. Düşünsene kaç bin yıllık şehrin içindesin. Şehrin içinde yürüyorsun. Hatta <laughs> arabayı açmışlar. Orada enteresan. Arabayla antik şehrin ortasından geçiyorsun anasını satayım. iki bin yıllık. Burada öyle bir şey olacak. Mümkün mü? İşte dediğim gibi harbiden güzel de bir şey ya şu anda akşamüstü. Arkadaşlar ülkenize sahip çıkın. Sahip çıkmazsanız böyle daha çok tepenize çıkarlar. Daha böyle çok satarlar. Zaten sattılar. Ormanları bitirdiler. Ee, yok belediye başkanının yeğeni, yok bilmem bakanın kuzeni filan. Anasını ağlattılar. İnsan üzülüyor ama dediğim gibi ülkenize sahip çıkın. Yani ben açık konuşayım. Beni, ben çok üzülüyorum ama benim için çok da fark etmez. Ben yirmi iki senedir düzenimi kurmuşum, gayet de e, rahat bir hayatım var. Allah bozmasın. E, iyiyim yani. Ama e, siz oradasınız, orada yaşıyorsunuz. Başka alternatifiniz de pek yok. O yüzden sahip çıkın. Yoksa kıçınızdaki donu bile alırlar. <laughs> Öyle. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Boom.